Aras, kamyon mu yapıyorsun? Oo, dev kamyon yapmışsın, çok güzel. Buraya bunu takman lazım değil mi şuraya? Takılıyor mu? Takılmıyor mu? Bunu başka bir şeyin arkasına takacaksın Aras. Bu ne?
Kombi.
Kamyon mu? Ama arkasındaki ne? Ne taşıyorsun?
Gemi.
Gemi mi taşıyorsun? Aa, çok iyi.
Ben dokunlarla deviyorum.
Legoları mı deviriyorsun? Neden? Ne yapacaksın?
Bir şey yapacağız.
Ev mi yapmayı düşünüyorsun? O kadar Lego yeter sanki. Ama çok Lego aldın. Tamam, gel buraya yapabiliriz, gel.
Tut, tut, tut. Kumları boşaltıyor.
Güzel mi bu?
Tut, tut.
Aras, şu da çok güzelmiş. Bakar mısın? Bak burada.
Doğru. Bunları düzeltiyor baba.
Hı.
Araba bir tane deli geliyor.
Bu ne?
Lele.
Helikopter mi?
Bir tane daha araba. Dolu.
O ne?
Seni.
Arkadaşlar buraya gelmek istiyorsanız burası Bursa Sur Yapı'nın içerisinde en üst katta. Bilginiz olsun. Çok güzel bir yer değil mi Aras burası? Beğendin mi sen burayı?
Bir tane Abbas daha geliyor.
Bu tren mi?
Evet.
Bu tren değil mi? Bu tren nasıl gidecek ki Aras? Aras bunun rayı yok mu? Trenin rayı.
Yok.
Nasıl gidecek peki bu tren?
Roka geliyor.
Ama dökme, çok var orada. Bunu dökmeyelim. Başka bir oyuncak bulalım, gel ileride.
Bu ne?
Bu ne? Aras burası neymiş? Gel bir bakalım, burada bir şeyler var. Bu mutfak değil mi? Bu bir mutfak. Çeşmesi nerede?
Köpeğime batırıyorum.
Ne yapıyorsun burada? Bak burada da bir çeşme var. Aras bu en büyük kepçe değil mi? Senin evdeki kepçen kadar çok büyük. İnşaatı mı yıkıyorsun? Eskavatör mü bu ne? Sen iyi bilirsin böyle şeyleri.
Bu
Bu ne ama ismini söyle bana. Sen çok iyi biliyorsun. Niye söylemedin ismini?
kepçe.
Ama ev yıkan kepçeye ne deniyordu?
O kötü öğreniyorum.
Aa, sen biliyorsun onu. Ben bilmiyorum ya.
Bak, o kazıyor.
Aras bu hayvanları sen mi koydun buraya? Bak burada zürafa var, zebra var, fil var.
Ben koymadım.
Sen koymadın mı?
Bir tane yemek buldum.
Neyi buldun? Aa evet, bu bir yemek. Buraya düşmüş.
Logoları kazıyorum.
Logoları mı kazıyorsun?
Evet.
Aras, bir de sen üstüne bindin bunu.
Bu kalın. Dalgını kepçesi geliyor.
Aa, bu kepçe de çok güzel. Rengi ne bunun?
Ama avokadlara lazım
Kırmızı. İngilizcesini unuttum ben kırmızının. Neydi ya İngilizcesi?
et.
Red. Doğru bildim.
Avokado yardım et.
Evet, yardım ediyor.
Diğerlerini kurtaracak. Kurtarıyor. Oo!
Şimdi ne yapıyorsun?
Kurtardı diğerlerini.
Şimdi büyük bir dozer mi geliyor?
Evet.
Bu bir dozere benziyor değil mi? Dozer bu Aras. Bu dozerle şimdi itebilirsin hepsine. İt, direkt it Aras. Ama hepsini bozmayalım oğlum. Hepsini bozmayalım. Bu kadar yeterli bence. Doğru mu?
Hadi oynayalım.
Sonra dizemeyiz hepsini.
Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım. Yap bakalım.
Dur.
Bu ne? Bu yol yapıcı değil mi?
Evet.
Hadi buraya bir yol yap bakalım. Yol mu yapıyorsun?
Hayvanları öldü.
Bu hayvanların isimlerini biliyor musun?
Ah, bu Martı değil mi?
Marty'ye benziyor, evet. Bu bir zebra, Marty. Değil mi? Madagaskar'daki Marty bu.
Bunu şimdi bu avokado şimdi bu şimdi
Şimdi ne yapıyorsun? Aa, sen kepçeye bindin şimdi. Bu gider mi Aras peki? Düşmeyelim ama, tamam mı? Hı. Arkadaşa mı verdin onu da?
Yiyemedi ya.
Beğenmedi çünkü güzel bir şey değil bu. Beğenmedi. <laughs> Başka bir şey verebilirdim.
Benimki bana.
Şimdi Aras başka. Bak şurada da kamyon varmış, gördün mü? Sen buradaki kamyonu gördün mü? Bu itfaiye değil mi? Bu bir itfaiyeye benziyor Aras.
Düz. Daddy.
Bak burada da bir araba var. Şimdi beraber oynayın. Sen de yap Aras. Düşme ama bak burası çok sıkıştı. Gel biraz da şuradaki oyuncaklara bakalım. Aras, bu arabadan senin var mıydı? Bir bakar mısın?
Vardı.
Peki şu gemiyi hiç gördün mü sen? Bak. Bak bu gemi çok güzel değil mi? Bu gemi güzel mi sence?
Güzel.
Beğendin mi bu gemiyi? Bu gemi nerede yüzecek şimdi?
Bak gördün mü? Güzelmiş kimin?
Aras, bu hangi arabanın acaba? Şunun olabilir mi? Bak şunun olabilir mi? Buna taksana bakalım olacak mı? Aras ne yapıyorsun? Aras bu bakkal mı? Şimdi nereye gidiyorsun?
Pantolonun mu düşüyor? Gel bakalım. Hı. Tamam. Geç bakalım kasaya. Ben sana bir şeyler vereyim, onları alayım. Şunu okut gel bakalım. Bunu alacağım. Okuyucu nerede? Bu okuyucu bu mu? Okut bakalım çalışacak mı? Sen yine bu büyük kepçenin yanına geldin Aras.
Baba, kepse sana güzel şeyler getirmiş. Hadi ye bakalım.
Ver bakalım, bu da neymiş? Acı mı peki?
Acı.
İçine acı sos koydun mu?
Koydum.
Ya yanarsan? Uf, çok acı Aras bu. Bu ne?
Sana,
Bana mı?
bu sana.
Bana ördek mi hediye ediyorsun?
Her şeyden geçiyor. Hadi oynayalım.
Ters koyacaksın Legoları. Aras, bu Legolar çok büyük. <laughs> Değil mi? Ters koydun galiba. Şu şekilde mi koyacaksın? Bak. Legoları şöyle koyacaksın. Şöyle takacaksın. Tak bakalım. Gökdelen yapabilir misin? Gökdelen yap.
Güzel altın eten kepse geliyor. Bu güzel yardım edecek şimdi.
Aa.
Dur, dur, dur. Yardım edecek. Hadi. O tarafa şimdi.
Kepçe büyük mü Aras peki? Aras bu kepçe mi büyük yoksa sendeki mi?
Benim de Dayı, dade. Dade, dade. Dade. İnşaata bütün arabalar. İnşaata bütün arabalar geldi. Polis geldi. Polis geldi.
Bu polis mi? Aras bu yol çok kapandı. Nasıl geçeceğiz buradan? Büyük kamyonla sen bu yolu biraz açsan mı acaba?
No, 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 no. Baba!
Efendim?
Kafese attım ben kaplan.
Kimi kafese attın?
Kaplanı.
Kaplanı kafese attın.
Bu kafes.
Aras burada da çok güzel bir tane araba var. Ama biraz, biraz sakin oynayalım. Bu niye böyle ya? Niye böyle oynuyorsun? Aras'cığım bütün oyuncakları koydum bak. Burayı <laughs> dağıttın resmen. Tamam oynayabilirsin. İstediğin gibi oyna. Serbest. Ama burası bak çıkmaz yol gibi oldu. Yani çok karıştı Aras burası.
Ama oynayabilirim.
Beğendin mi sen burayı?
Yandım.
Hadi gel şuradaki oyuncaklara da bir bakıp gelelim. Şu ileride de oyuncaklar varmış. Hadi senin peşinden geleyim ben. Bunlarla mı oynayacaksın? Tamam, istediklerinle oyna sen.
Orada da oyuncak.
Yavaş ama bak böyle düşmüştün Aras, biliyorsun. Yavaş düşme ama, tamam mı? Bak burada da bir sürü oyuncaklar var.
Charlie arabası.
Polis arabası, evet.
Polis geldi, tülüm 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 tülüm. Bir sürü yapacağım.
Aras yavaş düşeceksin. <laughs> Tren mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak şurada zıplama yeri var galiba. Gel bir bakalım. Hadi bakalım. Şurada bak, şurada.
Peşimizden çöp kamyonu geliyor.
Bu ne kamyonu?
Çöp kamyonu.
Çöp kamyonu mu? Güzel mi peki bu?
Ağlatıyor.
Bu nasıl çöp kamyonu? Tekerleri var mı? Bakalım var.
Buna bir şey bakalım. Çok güzel.
Aras. Aras. Bay bay yap, tekrar çekelim. Bay bay yap bir kameraya. Kameraya bay bay yapacak mı? Çok kaptırdı kendini.
Anne. Dili attım geldi.
Ne yaptın? Drift mi attın? Aras hadi kameraya bay bay yap, gidelim.
Bay bay.
Hadi yap elinle. Kanalıma abone olun demedin ama. Hadi de bakayım.
Bay bay.
Ama bir de şey de, kanalıma abone olunuz de.
Kanalıma abone olun.
<laughs> Tamam.